Yeni bölüm, konağın duvarlarında yankılanan fırtınalı bir sessizlikle başlıyor. Herkes kendi acısına, kendi planına gömülmüş durumda. Cihan, Hançer'le yaşadığı tartışmanın ardından uzun bir gecenin sonunda sabaha kadar odasında düşünür, kalbi öfke ve pişmanlık arasında gidip gelir. Hançer'in gözyaşları hala yastığında kurumamıştır. Ama Cihan'ın kalbinde hala o derin sevgi vardır. Metin, bu kırılmayı uzaktan izlerken yüzünde sinsi bir tebessüm belirir. Çünkü o bilir ki bir evlilikte en küçük çatlak bile doğru yerden büyürse bir uçuruma dönüşebilir. Cihan işe giderken Engin'in bıraktığı istifa mektubunu masasında görür. O an kalbinde bir başka yara açılır. Engin gibi yıllardır yanında duran bir dostu kaybetmiştir artık. Bu kayıplar Cihan'ın iç dünyasını karartır ama aynı zamanda Hançer'le yaşadığı tartışmanın gereksizliğini de fark ettirir. Diğer tarafta Cemil İstanbul'a döner dönmez konağa gelir. Derya'nın geri dönmesini ve Hançer'in evliliğine zarar verme ihtimalini düşünürken yüzü ciddileşir. Ancak Derya'nın niyeti bu kez farklıdır. Geçmişin yükünü taşısa da vicdanı temizdir. Fakat kader oyununu bir kez daha oynar. Derya istemeden de olsa Cihan ve Hançer'in arasında yeni bir yanlış anlaşılmaya sebep olur. Akşam olduğunda konakta tansiyon yeniden yükselir. Hançer annesi Esma Hanım'la konuşmak için odasına gider. Kalbinde hem suçluluk hem de özlem vardır. Esma onu dinlerken gözleri dolar. "Kızım, bazen sevdiğinle kavga etmek bile sevgindendir," der. O an Hançer annesine içini döker, Cihan'a haksızlık ettiğini, onu ne kadar sevdiğini söyler. Kapının ardında tüm bu konuşmayı duyan Cihan'ın gözleri dolar. İçindeki öfke bir anda eriyip gider. Sabaha karşı Cihan Hançer'in yanına gider, elini tutar, "Ben sensiz nefes alamıyorum," der. Bu sahne, izleyicinin kalbini titreten bir barışma anına dönüşür. Fakat dışarıda Metin'in karanlık planları daha yeni başlıyordur. Derya konakta işe başladığı ilk gün, Metin'in Sinem'e uyguladığı psikolojik şiddete tanık olur. Sinem, küçük kızı Mini'nin hatırına her şeye sessiz kalmak zorunda kalmıştır. Ama Derya, onun bu sessizliğinde büyük bir çığlık duyar. Gece Derya tesadüfen Metin ile Sıla'nın gizli konuşmasına şahit olur. Sıla'nın Cihan'a attığı iftiradan, Beren'in kaza dosyasını araştırmamasını istediğinden ve Esma'nın hastalığından bahsettiklerini duyar. Bu bilgi Derya'nın aklını karıştırır, kime güveneceğini bilemez. Ancak içgüdüleri ona Esma'nın ve Hançer'in korunması gerektiğini söyler. Esma bu sırada hastalığını gizlemeye çalışsa da Cemil'in dikkatinden kaçamaz. Cemil onun renginin solduğunu, ellerinin titrediğini fark eder. Esma ise her zamanki zarafetiyle "Yorgunum sadece" diyerek konuyu kapatır. Fakat Cemil'in içi rahat etmez. Gece yarısı Esma'nın odasının kapısında beklerken onun nefesinin zorla geldiğini duyar, korku içinde içeri girer. O an Esma bayılmak üzeredir. Cemil onu kucaklar, "Abla ne oluyor sana?" diye sorar. Esma gözyaşlarıyla "Artık çok zamanım kalmadı Cemil. Ama önce çocuklarım bir araya gelsin istiyorum," der.
Bu sözler Cemil'i yıkar. Sabah olduğunda Esma'nın planı netleşir. Herkesi büyük bir akşam yemeğine davet edecektir. Çünkü artık hiçbir sırrın saklı kalmamasını istemektedir. Öte yandan Sıla, annesinin hastalığını öğrenince bu durumu kendi çıkarı için kullanmaya karar verir. Esma ölmeden önce miras paylaşımını yapmasını sağlayacak belgeleri hazırlamaya girişir. Metin, Sıla'ya destek olur gibi görünse de aslında kendi çıkarı peşindedir. Sıla'nın açgözlülüğü ve hırsı artık sınır tanımaz hale gelmiştir. Fakat Esma'nın hastalığıyla yüzleşen Hançer için para, miras ya da geçmişin hesapları anlamını yitirir. O sadece annesini son kez sarılmak, onun sevgisini doyasıya hissetmek ister. Ancak kader yine acımasız davranacaktır. Sıla, Metin'le yaptığı yeni plan kapsamında Hançer'i köşeye sıkıştırmak için kaza süsü vereceği bir olay planlar. Bu olayda Hançer'in hamile olduğu bebek büyük tehlike altına girecektir. Derya, Metin'in bu planını kulak misafiri olarak öğrenir ama kimseyi inandıramaz. Her şeyin çözülmeye başladığı o akşam, Esma'nın hazırladığı aile yemeği beklenmedik bir fırtınaya dönüşür. Sofrada herkesin yüzü donuktur. Esma, "Yıllarca sustum, artık susmayacağım. Gerçek ne pahasına olursa olsun ortaya çıkacak" der. Cemil, Derya, Hançer ve Cihan birbirine bakar. O anda Esma elini kalbine götürür, gözleri kapanır. Ortalık karışır, herkes panikle Esma'yı hastaneye götürürken Metin uzaktan olanları izler, sinsi bir gülümsemeyle "Bir aile dağılıyorsa ben oradayım" der. Derya ise karanlığın içinde Esma'nın sözlerini hatırlayarak yemin eder. Bu kez kimse bu aileye zarar veremeyecek. Ancak ne o ne de kimse bilmez ki Sıla'nın hazırladığı tuzak henüz devreye girmemiştir. O tuzak sadece Hançer'in değil, Cihan'ın da hayatını paramparça edecektir. Kamera uzaklaşırken konağın penceresinden süzülen ışıklar bir bir sönmeye başlar. Çünkü bu defa karanlık sadece dışarıda değil, insanların kalplerindedir. Esma'nın hastaneye kaldırıldığı gecenin ardından başlıyor. Konakta panik, korku ve suçluluk bir arada yaşanıyor. Cihan arabayı hızla sürerken Hançer'in kollarında baygın yatan annesinin yüzüne bakar, gözlerinden yaşlar süzülür. Hançer annesinin elini sıkıca tutar. "Dayan anne, ne olur bırakma bizi" derken sesi titrer. Cemil arka koltukta sessizce dua eder. Derya ise yaşananların şokunu hala atlatamamıştır. Hastaneye vardıklarında doktorlar Esma'yı acilen yoğun bakıma alır, kapı kapanırken Hançer'in gözlerinden süzülen yaşlar yere düşer. Cihan, Hançer'in arkasından sessizce yaklaşır, onun omzuna elini koyar. "İyileşecek, söz veriyorum" der ama kendi sesi de titrer. O anda Metin uzaktan olanları izliyordur. Planının tam istediği gibi işlediğini düşünürken cebinden çıkardığı telefonu Sıla'ya uzatır. "Şimdi sıra sende, oyun yeni başlıyor" der.
Sıla, Esma'nın hastalığını kendi lehine çevirmek için harekete geçer. Noterde miras belgelerini hazırlatmak için gizli görüşmeler yapar. Aynı zamanda Cihan'ın ve Hançer'in arasına yeni bir yanlış anlaşılma sokmanın yollarını arar. Beren, Sıla'nın garip hareketlerinden şüphelenir ve gizlice onu takip etmeye başlar. Derya ise Esma'nın hastalığı ve Metin'in oyunları hakkında öğrendiklerini Cihan'la paylaşmak ister ama Cihan'ın zihni annesinin durumu yüzünden dağınıktır. Hançer hastane koridorunda her gece dua eder, "Allah'ım ne olur annemi bana bağışla" derken karnına dokunur, bebeğini hisseder. Cihan, Hançer'i yalnız bırakmaz. Onunla birlikte her sabah annesinin odasının önünde bekler. Bu bekleyiş onları birbirine yeniden yaklaştırır. Aralarındaki kırgınlık yavaşça yerini sessiz bir sevgiye bırakır. Ancak Derya'nın içi rahat değildir. Çünkü o Metin'in bir sonraki hamlesinin çok daha tehlikeli olduğunu sezmiştir. Bir gece Metin ile Sıla'nın buluştuğu depoya gizlice girer, onların konuşmalarını kaydeder. Metin Sıla'ya "Yarın gece konakta elektrikler kesilecek, sen o sırada belgeleri alacaksın. Hançer de düşüp hastaneye kaldırılacak" derken Derya'nın kalbi hızla atar. O anda elindeki telefon titrer, bir mesaj gelir ve Metin ses duyar. Dönüp baktığında gölgede bir silüet fark eder ama Derya oradan kaçar. Sabah olduğunda konakta her şey sakin görünür ama fırtına yaklaşmaktadır. Esma'nın durumu biraz düzelmiş, taburcu edilmiştir. Herkes onun için sevinir. Fakat Esma hala halsizdir. Cihan annesini konağa getirir, odasına yerleştirir. Esma Hançer'in elini tutar. "Kızım seni çok özledim. Ama bana söz ver, geçmişin seni yakmasına izin verme," der. Hançer ağlayarak başını sallar. O gece Sıla planını devreye sokar. Elektriklerin kesileceği saat geldiğinde Derya gizlice Hançer'in odasına girer, onu uyarmak ister. Ama tam o anda ışıklar söner. Merdivenlerden gelen bir çığlık herkesi yerinden sıçratır. Cihan koşar, Hançer yerde baygın yatmaktadır. Herkes panik içindedir. Sıla sahte bir endişe takınarak "Ambulans çağırın" diye bağırır. Derya gözyaşları içinde "Bu bir kaza değil" diye haykırır. Ama kimse onu dinlemez. Hastanede doktorlar Hançer'i müdahale odasına alır. Bebeğin kalp atışları zayıflamıştır. Cihan çaresizce camın ardında bekler, ellerini duvara vurur. "Allah'ım onu benden alma" der. Esma da hastaneye gelir. Kızının yanına gitmek ister ama hemşire izin vermez. O an Esma yere diz çöker. "Benim günahlarım onları buluyor," diyerek ağlar. Saatler süren bekleyişin ardından doktor çıkar ve anne sağ ama bebeği kaybettik der. Bu sözle birlikte herkesin dünyası yıkılır. Hançer gözlerini açtığında karnına dokunur, bebeğini hissedemez, bir çığlık koparır. Cihan onun elini tutar ama Hançer kendini suçlar. "Ben koruyamadım" der.
Derya dışarıda ağlarken Sıla bir köşede sessizce zaferini kutlar. Ama Metin'in gözleri ondan bile karanlıktır. Çünkü Metin artık sadece Cihan'ı değil, Hançer'i de yok etmek istemektedir. Ertesi gün polis konağa gelir. Çünkü Derya elindeki ses kaydını polise teslim etmiştir. Sıla ve Metin sorgulanmak üzere çağrılır. Cihan ilk kez Derya'ya inanır. Bu defa kimse annemin, eşimin canını yakamayacak der. Esma yatakta güçlükle doğrulur. Geçmişin sırları ortaya çıkınca herkesin kalbi yanacak der. Kamera yavaşça uzaklaşırken Hançer hastane odasında sessizce ağlar. Cihan onun elini bırakmaz. Ama dışarıda kara bulutlar henüz dağılmamıştır. Çünkü Metin'in son planı bu ailenin kaderini tamamen değiştirecektir. Hançer'in hastane odasında sessizce ağladığı o anla başlar. Sabahın ilk ışıkları perde arasından içeri süzülürken Cihan, Hançer'in elini tutar, gözleri uykusuzluktan kızarmıştır. Doktorun söyledikleri hala kulaklarında çınlamaktadır. Anne iyi ama bebek kurtarılamadı. Bu söz Cihan'ın kalbine saplanmış bir hançer gibidir. Çünkü hançerin gözlerindeki o boşluk bir annenin içinde ölen umutların yansımasıdır. Hançer sessizce, "Ben onu koruyamadım" der. Sesi neredeyse duyulmaz. Cihan onun yüzünü elleriyle kavrar. "Senin suçun değil, hiçbir şey için kendini suçlama" der. Ama hançer başını çevirir, gözlerinden yaşlar süzülür. Bu acı dolu an, aralarındaki bağın hem en zayıf hem en güçlü haline dönüşür. O sırada koridorda Derya, elinde tutuklama kararını okuyan polislerle konuşmaktadır. Sıla ve Metin sorgulanmak üzere götürülmüştür. Ancak Sıla ifadesinde her şeyi inkar eder, Derya'nın ses kaydının montaj olduğunu iddia eder, hatta Cihan'ı bile manipüle etmeye çalışır. "Benim Cihan'a hala sevgim var, onu kimseye bırakmam" derken gözlerindeki hırs tüyler ürperticidir. Metin ise karakolda soğukkanlı bir tavırla oturur, her şeyi kontrol altında tutuyormuş gibi görünür. Ama içinde kaynayan öfke giderek büyür. Sıla'nın kendisini ihbar etmiş olabileceğinden şüphelenir. Bu şüphe, Metin'in karanlık tarafını tamamen ortaya çıkarır. O gece Sıla karakoldan salıverilir ama Metin gözaltında kalır. Konağa döndüğünde her şeyin değiştiğini fark eder. Esma hastalığı yüzünden yatağından kalkamaz hale gelmiş, Cemil ve Derya onun başucundan bir an bile ayrılmamaktadır. Esma, Hançer'in yaşadığı acıyı duyunca kalbi daha da zayıflar. Gözlerinden yaşlar süzülürken, "Benim çocuklarım bu kadar acıyı hak etmedi" der. Cihan hastanede Hançer'in yanında kalmaya devam eder ama Hançer içine kapanır, kimseyle konuşmak istemez. Herkes onun sessizliğini yas olarak görse de Hançer'in içinde fırtınalar kopmaktadır. Kaybettiği bebeğin acısı, Sıla'nın oyunlarının ortaya çıkmaması, annesinin hastalığı, hepsi üst üste binmiştir. Bir gece hastanedeki odasından gizlice çıkar, konaktaki annesinin yanına gitmek ister.
Cihan onu fark ettiğinde çoktan yola çıkmıştır. Esma'nın odasına girdiğinde annesi uyumaktadır. Başucuna oturur, ellerini tutar. "Anne, ben artık güçlü olamayacağım" der. Esma gözlerini açar, kızının gözyaşlarını siler. "Evlat, gücün seni değil, sen gücünü koru. Bazen kaybetmek yeniden başlamaktır," der. Bu sözler Hançer'in kalbine işler. Ertesi gün Esma'nın durumu kötüleşir, doktorlar artık umut vermemektedir. Cemil, Derya ve Hançer başucunda beklerken Esma son kez konuşur. "Cihan'a söyleyin, geçmişiyle barışsın ve siz birbirinizi bırakmayın," der. Son nefesini verirken odada sessiz bir dua yankılanır. O an Hançer'in kalbi bir kez daha kırılır. Ama bu kez gözlerinden yaş yerine kararlılık akar. Annesinin vasiyetini yerine getirmek için ayağa kalkar. Cihan cenazede Hançer'in yanında sessizce yürür, elini tutar ama Hançer'in gözleri uzaklara dalmıştır. Cenaze sonrası konağa döndüklerinde herkesin içinde bir sessizlik vardır. Ancak bu sessizliğin ardında yaklaşan bir fırtına gizlidir. Metin cezaevinden gizemli bir şekilde serbest bırakılmıştır. Kimse nasıl olduğunu bilmez. Ama onun yeniden ortalıkta dolaştığı haberi kısa sürede yayılır. Derya bunu duyduğunda Cihan'a koşar, "O geri döndü, bu iş bitmedi," der. Cihan kararlı bir sesle, "Bu defa onu ben bitireceğim," der. Aynı gece Sıla da korku içinde evinde otururken kapısı çalınır. Kapıyı açtığında karşısında Metin'i görür. Yüzü yarı gölgede kalmıştır. "Beni sattın ama ben affetmem," der. Sıla korkudan geri çekilir ama Metin'in gözleri delirmiş gibidir. O sırada Hançer annesinin bıraktığı eski bir mektup bulur. Mektupta yazanlar her şeyi değiştirecektir. Esma, yıllar önce kaybolan kızının aslında Sıla olabileceğinden şüphelenmiş ve bu gerçeği ortaya çıkaracak belgeleri saklamıştır. Hançer mektubu okudukça nefesi kesilir, gözleri dolar. "Demek o yüzden her şey bu kadar karmaşıktı be," der. Cihan'a mektubu gösterir, ikisi birlikte geçmişin sırrını çözmek için harekete geçer. Fakat aynı anda Metin elinde bir tabancayla konağa doğru yürümektedir. Gecenin karanlığında konak ışıkları yanar, içeride herkes korkuyla bekler. Metin kapıyı kırıp içeri girer, "Bu evde herkes bana ihanet etti," diye bağırır. Cihan onu durdurmak ister ama Metin silahı hançere doğrultur. O an bir kurşun sesi yankılanır, Derya kendini hançerin önüne atar, vurulur. Herkes bağırır, Metin kaçmaya çalışırken polis sirenleri konağa sarar. Cihan ve Cemil Derya'yı kucaklar, "Dayan, kurtulacaksın," derken Hançer şok içindedir. Derya kanlar içinde gülümser, "Artık her şey ortaya çıkacak," der ve gözleri kapanır. Kamera yavaşça uzaklaşırken konak sessizliğe gömülür. Dışarıda yağmur başlamıştır. Ve o yağmur, geçmişin tüm günahlarını yıkayıp götürmek istercesine yağıyordur. Ama kimsenin içindeki fırtına dinmeyecektir.